They booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynamayacağız bugün. Bugün Minecraft'ta Snapshot, Beta ve neydi onun ismi? Her neyse Snapshot, Beta, bir de neydi? İşte bir tane daha şey var, onu alfa sürümü, Snapshot, Beta, alfa sürümlerinin nasıl yüklendiğini göstereceğim size. Buradan Edit Profile'a tıklıyoruz. Buradan bunu açıyoruz. Evet diyeceğiz. Yine evet. Bir de yes. Save profile diyoruz. Bakın bunlar snapshotlarımız geldi. Alta iniyoruz. Beta. Beta sürümleri geldi. Sonra alfa sürümleri geldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.